Merhaba arkadaş, merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde onun tam sayı kuvvetleriyle ilgili test çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar baktığımızda e, en çok takılan sorulardan bir tanesi on ve onun kuvvetleriyle çalışmak. E, sorularımıza geçebiliriz. Birinci sorumuz yetmiş bir milyon sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz lazım. Eğer onun kuvvetleriyle ilgili bir çalışma yapıyorsak bizim sayımızın azalıp azalmadığına bakması lazım. Azalıyorsa eğer, sayımız azalıyorsa kuvvetimiz artacak. Kuvvetimiz artacak. Ne demek istiyoruz? Mesela ben bunu yetmiş bir olarak yazıyorsam altı basamak küçüldüğünden dolayı onun kuvveti altı basamak büyümeli. Yani on üzeri altı olmalı. Şimdi bunun üzerinden e, daha rahat bakabilirim. Bakıyorum şimdi yedi yüz on çarpı on üzeri altı olamaz. Bunu elemiş olduk. yedi tam onda bir çarpı on üzeri yedi. B şıkkına bakalım. Ben bunu virgülü yedi ile birin arasına getirirsem sayımız bir basamak küçülüyor. O zaman kuvvetimiz de bir basamak büyümeli. Yani altıya bir ekleyeceğim. on üzeri yediyi sağlamış oluyorum. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. İkinci sorumuz. on üç tam yüzde yetmiş beş çarpı on üzeri eksi üç sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Şimdi burada şıklardan ilerlememiz gerekiyor. bin üç yüz yetmiş beş haline gelmiş. Yani sayımız iki basamak artmış. O zaman kuvvetimiz iki basamak azalacak. Yani iki sayı azalacak. Eksi beş olur. Eksi üçten iki çıkartırsam doğru. B şıkkında sayımız bir basamak büyümüş. Pardon, küçülmüş. Sayımız bir basamak küçüldüğüne göre kuvvetimiz bir basamak büyüyecek. C şıkkında sayımız bir basamak büyümüş. O zaman kuvvetimiz bir basamak küçülmesi gerekiyordu. Yani eksi üçten bir çıkardığımda eksi dört elde etmem gerekiyordu. Ama eksi iki elde etmiş. Cevabımız C şıkkı olarak karşımıza gelecek. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. sıfır tam binde altmış sekiz çarpı on üzeri dokuz sayısı altı yüz seksen çarpı on üzeri x olmuş. E sayımız kaç basamak büyümüş bakalım. bir, iki, üç basamakla virgülden kurtuldu. Bir tane sıfır eklemiş buraya. Yani dört basamak büyümüş. O zaman dört basamak küçülmesi gerekiyor. dört basamak küçülmüş halinde kuvvetim beş olmalı. Yan tarafa geçiyoruz. M ve N birer tam sayı olmak üzere. Hemen virgülleri attık. otuz beş milyon sayımız. M çarpı on üzeri N ise M artı N en az kaçtır? Şimdi M ile N'nin en az, en az olabilmesi için en küçük sayıları kullanmam lazım. Ve tam sayı olduğunu biliyorum. O zaman M en az otuz beş olabilir. Tam sayı olarak.
Kuvvetime baktığımda bu sayının otuz beş olabilmesi altı basamak küçülmesi gerekiyor. O altı basamak küçülmesi gerekiyor ki otuz beş olsun. O zaman kuvvetim de on üzeri altı olmalı. Bana M ile N'nin toplamını sormuş. otuz beş ile altıyı topladığımda kırk bir olarak gelecek. Tam sayı şartım var. Tam sayı şartım olmaz zaten. Sonsuz tane değer alabilir diyeceğiz. İfadesi on sayısının en az kaçıncı tam sayı kuvvetiyle çarpılırsa sonuç bir tam sayı olur. Şimdi önce bir tam sayı haline getirmem lazım. Nasıl getireceğim arkadaşlar? Virgülü üçün yanına gelmesi lazım. Getirdiğimde kaç basamak büyüttüm bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak büyüdü. O zaman kuvvetim altı basamak küçülecek. Yani eksi beşten altı çıkaracağız. Eksi on bir olacak. Bu eksi on biri ben yok etmem için on üzeri artı on bir ile çarpmam lazım. Neden? sıfır yapabilmem lazım. sıfır yapabilmek için de on bir ile toplamam lazım. O zaman ben onun on birinci kuvvetiyle çarparsam burada bir tam sayı elde etmiş olacağım. Dokuzuncu sorumuz, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. İşlemi daha kolay yapmak için önce sıfırlardan kurtulmalıyım. Yani birincisini ben sekiz yüz yirmi bir çarpı on üzeri üç olarak yazabiliyorum. İkincisini iki çarpı on üzeri beş olarak yazabiliyorum. Şimdi katsayıları çarpalım. sekiz yüz yirmi bir ile ikiyi çarptığımızda bin altı yüz kırk iki elde ettim. Diğeri on üzeri üç ile on üzeri beş yaptığımda tabandan ise üstler toplanıyordu. on üzeri sekiz oldu. Şimdi şıkları buna göre hareket ettireceğiz. A şıkkı olmadığına eminiz çünkü on üzeri sekizde katsayım yani. Önündeki sayı bin altı yüz kırk iki. Devam edelim. D şıkkını denedim. Katsayı bin altı yüz kırk iki ise on üzeri sekiz olması gereken on üzeri iki var demiş. Bakalım şimdi negatif kuvvet yapmak. Negatif kuvvet yapmak çok ama çok zordur bunun. Yani kuvveti küçültmem için yaklaşık bir, e, yirmi iki küçültmem gerekiyor. Demek ki benim katsayımı yirmi iki basamak büyütmem gerekiyor. Bu da olamaz. Cevabımız B şıkkı olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıda verilen eşitlerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A şıkkına baktığımda otuz altı haline gelmesi için bu arkadaşımızın dört basamak küçülmesi gerekiyor. O zaman kuvvetim dört basamak büyümüş. Buraya baktığımda biri kurtarmam lazım. üç basamak sayımız büyümüş. O zaman kuvvetimiz üç basamak küçülmüş. Doğru. Buraya baktığımızda sayımız sola doğru iki tane de sıfır eklenmiş. Yani iki basamak küçülmüş. O zaman kuvvetim iki basamak büyüyecek. Cevabımız D şıkkı olarak karşımıza geliyor. Çünkü sayımız iki basamak büyüdüyse kuvvetimiz iki basamak küçüldüğünde eksi on bir değerini almalı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır?
<coughs> Bu sorularda yapmamız gereken şey ya kuvvetleri aynı hale getireceğiz ya da katsayıları. Katsayıları getirdiğimizi düşünelim. Hepsini sekiz yüz altmış beş haline getireyim. sekiz yüz altmış beş haline getirirsem iki basamak büyütmüş olacağım. Kuvvetim iki basamak küçülecek. Baktığımda A ve B aynı zaten. Direkt bunu gördük. B'ye bir işlem yapmamıza gerek yok. Hemen D şıkkına bakmak istiyorum. Çünkü sıfır, sıfır <clears throat> silme var. sekiz yüz altmış beş haline geldi. üç basamak küçüldü. <coughs> üç basamak arttığında iki elde etmem gereken elde edemiyorum. Cevabımız D şıkkı. altı soruya devam ediyoruz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi eşittir? Öncelikle kırk sekiz bölü yüz var. Yani sıfır tam yüzde kırk sekiz. İşlemimizi yapalım. <clears throat> kırk sekiz bölü yüz çarpı iki yüz üzeri eksi dört. iki yüz üzeri eksi dört ne oluyor? Takla atıyordu. bir bölü iki üzeri dört oluyordu. bir bölü on altı. Geliyorum bir bölü on altı yazıyorum. kırk sekiz on altıyı sadeleştirdiğimde üç bölü yüz elde ederim. on da on da gösterdim. sıfır tam <clears throat> yüzde üç. sıfır tam yüzde üç. Bakalım bunlardan hangisine eşittir? Bu üç çarpı on üzeri eksi üç. Bunu ondalıklı gösterim haline getiriyorum. Yani virgül sola doğru kaydırıyorum. Kaç basamak kaydıracağım? üç basamak kaydıracağım. O zaman binde üç elde ederim. A şıkkı gitti. C şıkkına bakalım. on üzeri iki, iki basamak büyüt diyor. iki basamak sonra sıfır virgül sıfır üç haline gelir. Demek ki C şıkkıyla sağlayabiliyorum. onuncu sorumuz. sıfır tam binde altının karesi üç virgül altı çarpı on üzeri x. O zaman hocam önce bir şu üslü ifade olarak yazalım bunu. altı çarpı on üzeri eksi üç yapar. Bunun da karesini aldık. otuz altı çarpı on üzeri eksi altı yaptı. Şimdi hocam hemen yanına üç virgül altı çarpı on üzeri x'imi yazdım. otuz altı sayısı üç virgül altı haline geldiyse bir basamak küçülmüştür. O zaman kuvvetimi bir basamak büyütmem lazım. Yani eksi altıya bir eklersem kuvvetimin eksi beş olması gerekiyor. P ve R buradaki sayılar olmak üzere P artı R aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ben eğer üslü ifadelerde toplama işlemi yapıyorsam o zaman üstlerin aynı olması gerekiyordu. Yani buradaki kuvvet eksi altı, buradaki eksi beş. O zaman ikisinin de aynı hale gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Sayıları biraz daha e, işlem kolaylığı olması açısından olması açısından. Mesela ben bunu dört çarpı on çarpı on üzeri eksi Yani eksi bir çarpı on üzeri eksi beş diyebilirim. Çünkü tabanlar aynı ise tabanlar aynı ise üstler ne olur arkadaşlar? Toplanır. Şimdi ben bunu sıfır tam onda dört çarpı on üzeri eksi beş olarak yazdım. Aynı oldu. Şimdi sıfır tam onda dört ile sıfır tam yüzde yetmiş dokuzu toplamam lazım ki. Çünkü üslü ifadelerde katsayılar toplanırdı. Üslü ifadeler aynı olduğu durumda. Buradan da bir tam yüzde on dokuz geldi. O zaman bir tam yüzde on dokuz çarpı on üzeri eksi beş. Şıklarda var mı? Var, C şıkkı diyebiliyorum. Aşağıda verilen ifadelerden hangisinin sonucu bir doğal sayıdır? Şimdi doğal sayı demek virgülden kurtulmak demek ya da üslü ifadeden kurtulmak demektir. Bakıyoruz şimdi. Böyle sorularda en çok dikkat etmemiz gereken şey hocam sıfır silme. Yani önce sıfır silmelere bakalım biz. Yani B ve D şıkkına bakalım. Bakıyorum on üzeri eksi beş. on üzeri eksi beş için ne yapmam lazım? beş basamak büyütmem lazım. O zaman sayımı beş basamak küçültmem lazım. bir, iki, üç, dört. E beşinci de bu ondalık gösterime döndü. Yani bir doğal sayı olmadı. B şıkkımız gitti. on üzeri eksi iki, iki basamak büyümesi lazım. Yani iki tane sıfır sildiğimde altı yüz elli oluşuyor. Bu bir doğal sayı olduğundan dolayı cevabım D şıkkıdır diyebilirim. Yani direkt sayı silme, basamak silme, sıfır silmeden daha rahat bir şekilde ilerleme gösterebildik. Bir karıncanın boyu yaklaşık olarak sıfır virgül sıfır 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 doksan dört kilometreymiş. Bana bunu milimetre cinsinden soruyor. Hocam önce ne yapmamız lazım? Kilometreden metreye gidelim. Kilometreden metre için on üzeri üç ile çarpacağız. Milimetre için bir kere daha çarpacağız. O zaman on üzeri altı ile çarpacağız. on üzeri altı ile çarpmak demek. Önce bu sayımızı bir doksan dört ile hale getirelim ki işlemimizi bir görelim. doksan dört olabilmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak büyümesi lazım. O zaman kuvvetimin de yedi basamak küçük olması gerekir. Ben bir de bunu on üzeri altı ile çarpacağım birim değişiminden dolayı. doksan dördüm yazdım. Onun kuvvetleriyle toplamam gerekiyor çarpım durumunda. Eksi bir eşit. Bakıyorum doksan dörtlü bir katsayım bir tane var ama on üzeri eksi üç değil. O zaman başlayalım A şıkkından. Virgül bir basamak küçük olursa kuvvetin bir basamak büyür. Yani on üzeri sıfır olur. Demek ki bu değil. B şıkkına bakalım. doksan dörtten ben dokuz yüz kırk haline getiriyorsam sayım bir basamak büyümüş. O zaman kuvvetin bir basamak küçülmeli. Eksi birden bir çıkardım. Eksi iki olur. Demek ki B şıkkı benim için yeterli bir sonuçtur diyeceğim. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üç tam yüzde elli ikiyi ben kırka bölemem arkadaşlar. Ya bölünür ama ondalıklı çıkar. Onun yerine ben burada üç yüz elli iki sayısı elde etsem, payda da dört sayısı elde etsem işlem benim için daha kolay hale geliyor. üç yüz elli iki olabilmesi için iki basamak büyümesi gerekiyor. Kuvvetim iki basamak küçüldüğünde eksi yirmi bir olur. kırk sayısı bir basamak küçüldüğünde dört olacak. O zaman kuvvetim bir basamak büyüsün.
Şimdi artık işlem daha kolay benim için. üç yüz elli iki sayısı çünkü dörde bölünebilen bir sayı. Buradan seksen sekiz gelir. Diğeri de eksi yirmi birden on dokuz çıkardığımda eksi kırk olarak karşıma gelecek. Yani A şıkkıyla yapabilirim. Evet arkadaşlar, on yedinci soruya devam ediyoruz. Özlem kendisi ve iki arkadaşına yukarıdaki ağırlık kilogram cinsinden verilen elmadan birer tane alıyor. Yani üç tane alıyor. O zaman üçe çarpmamız lazım. dört yüz yirmi çarpı on üzeri eksi üç. Bu kilogram grama çevirmek için gram olarak istemiş. on üzeri üçe çarptığımda on üzeri sıfır olur. Yani bir olur. Demek ki dört yüz yirmi gram almış diyebiliriz. Evet arkadaşlar, on beşinci soruya devam ediyoruz. Yukarıda okula giden iki kardeşin söylemiş oldukları sayılar birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır? Şimdi benim burada şunu yapmam lazım arkadaşlar. Bunu, e, bir sıfır tam on binde seksen bir haline getirmem gerekiyor. Getirmem gerekiyor. Getirelim. Yani bunu benim bir, iki, üç, dört basamak küçültmem gerekiyor. Bu dört basamak küçülüyorsa bu dört basamak artmalı, büyümeli. Yani cevabımız eksi dört olarak gelecek. Cengiz'in söylediği sayının gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? yedi yüz on üç milyon. Hocam milyon zaten direkt on üzeri altı diyebiliyoruz. Hangisidir diyor. Bakıyorum hiçbirinin on üzeri altı yok. on üzeri yedi olabilmesi için sayının bir basamak küçülmesi gerekiyor. Ama üç basamak küçülmüş. on üzeri sekiz olabilmesi için iki basamak küçülmesi gerekiyor. Evet, iki basamak küçülmüş. Demek ki cevabımız D şıkkı diyeceğiz. Dünya ile Neptün arası uzaklık yaklaşık olarak dört tam onda beş milyar kilometre. Hocam milyar biliyorsunuz kaç basamak oluyor? Yanında dokuz tane, dokuz tane sıfır oluyor. Yani ben şunu diyebiliyorum. dört virgül beş çarpı on üzeri dokuz kilometre. Benim bunu milimetreye çevirmem için önce metre için on üzeri üç bir daha çevirdim. on üzeri altı. Yani benim dört virgül beş çarpı on üzeri dokuz çarpı on üzeri altı yapmam lazım. Sonra dört virgül beşim kalsın. Burası on üzeri on beş olacak. Hocam şıklarda var mı? Yok. O zaman ne yapmam lazım? Birazcık sayılarda kurcalamamız lazım. A ve C şıkkı gitti. Negatif kuvvet olamaz. Ben B şıkkına baktığımda sayımız iki basamak büyümüş. Kuvvetim iki basamak küçülünce bunu sağlamış oluyorum. on dokuzuncu soru. iki yüz kırk sayfalık bir kitabın her yaprağı beş çarpı on üzeri eksi üç santimetre kalınlığındadır. Buna göre kitabın toplam kalınlığı kaç metredir? Şimdi ben sayfa sayısını biliyorum. Ve bir sayfanın, bir sayfanın kalınlığını biliyorum. O zaman sayfa sayısı ile kalınlığı çarptığımda zaten bana verecek bin iki yüz çarpı on üzeri eksi üç. Bu santimetre.
Benim bunu milimetreye, pardon metreye çevirmek için ne yapmam lazım? yüze bölmem lazım. Bunlar gider. on iki çarpı on üzeri eksi üç olarak cevabımız gelecek. yirminci soru, işleminin sonucu kaç basamaklıdır? Şimdi en önemli sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Basamaklıdır dediğinde büyük sayılar varsa benim önce sonunda kaç tane sıfır olduğunu görmem lazım. Sıfır sayısını görebilmem için onun kuvveti elde etmem lazım. Onun kuvvetini elde edebilmem içinse burada bana verilenleri beş ve ikiler varsa beş ve ikileri kullanmam lazım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, on üzeri iki, on iki. Zaten bu şu demek, bu benim arkamda on iki tane sıfır var demek. O zaman ben buradaki altı yüz yirmi beş ile otuz altıyı bir çarpmam lazım. İkisini çarptığımda arkadaşlar iki bin iki yüz, pardon yirmi iki bin beş yüz, bir sıfır daha geliyor orada. yirmi iki bin beş yüz çarpı on üzeri on iki. Bu şu demek. Benim burada toplam beş basamağım var. on iki basamakta ek sıfır geliyor. Toplam on yedi basamaklı bir sayım anlamına geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu testimizin sonuna geldik. Bizim paylaşımlarımız için N G ile Matematik Instagram sayfamız ve YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Herkese başarılar diliyoruz.